Evet, iki minik fare yavrusu. Sanırım yuvadan yeni çıkmışlar. Ama yaşama şansları çok olur mu burada bilmiyorum. Hayatta mısın? Evet, hayatta. <laughs> Saklanıyor. <laughs> Aa, yardım edeyim sana, dur. Evet, minik halleri çok sevimli. <laughs> Fareye benzemiyor ama. Sanki köstebek yavrusu gibi ama köstebek yavruları bu kadar küçük olmaz sanırım. Kuyrukları çok uzun. Umarım yaşama şansları olur.